Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün biliyorsunuz şampiyonluk mücadelesi gelmişti. Benim 8'de bitti ne yazık ki. Ama 5 tane, normalde 6 tane ama birini açtım. Çıkmadı. Şimdi 5 tane büyük kutu, 3 tane küçük kutum var. Şimdi büyük oyunda bunları kasacağım tekrar. Kasabileceğim kadar. Şu 2-2 gireceğim. Zaten 4 tane kaldı. Bakalım karakter çıkacak mı? Bu arada şöyle dükkana da bakalım. Arkadaşlar Pharaoh geldi. Böyle bence fena olmayan bir karakter. Şöyle skinler tavşan peni 39'a indi böyle aşçı Dynamite. 5 gün sonra da Horus Bo geliyor. Ben Horus Bo'yla oynadım. Nasıl oynadım derseniz arkadaşlar Noob Brawl diye bir tane hileli Brawl Stars var. O sırada maçımıza girelim. Onda böyle yeni güncellemeden itibaren bütün skinleri yani veriyor açıkçası. Arkadaşlar bugün üçüncü kez büyük oyuncu oldum. Şöyle şuraya gireceğim arkadaşlar. Şuraya alayım. Anam göründüm ben ya. Arkadaşlar geçen maç 3.90 ay 97 diyorum. 27 gibi 47 gibi bir şey yapmıştım arkadaşlar. Geçen maç çok iyiydim. Arkadaşlar şöyle hem kaçıyorum hem tutuyorum. Böyle değişik şeyler yapmaya çalışıyorum yani kısacası. Adamlar taretinden bile korkuyor. Arkadaşlar biraz da rush atıyorum kaçabilecek yer bırakmak için kendime. Bir tek şeyi Brock'u öldüremedim. Onu da şimdi öldürebilirim herhalde. Arkadaşlar iyi kaçıyorum. 1.15 saniye oldu şu an. Brock'un ne yaptığını anlamaya çalışıyorum. Ama anlayamıyorum. Çünkü saçma şeyler yapıyor. Arkadaşlar fake atacağımı anladı galiba. Böyle arkadaşlar. Zaten 2 dakika oldu mu ben 3 dakika yapabiliyorum bazen. Daha canımda çok var gibi. 66 falan. Arkadaşlar karşı takım oyuncuları biraz kötü, o yüzden çok iyi oynayamıyorlar.
Arkadaşlar yani şu an sıkıntı yok. Zaten 2 dakika oldu şu an garanti. Kazandım ama bunun dışında arkadaşlar bulamıyorlar bildiğiniz beni ya. Değişikler arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar Jessie'nin bir avantajı var. Çarptırıyor ve tareti rahatsız ediyor çok adamları. O yüzden avantajlı oluyorum ben de. Şöyle seni öldürsene. Tamam. Arkadaşlar Jackie ve Brock bana fazla vurduğu için onlardan kaçmaya çalışıyorum. Hemen taretimi atıyorum şuraya. Arkadaşlar canım az kaldı. Böyle şuraya pusacağım. Galiba Nita beni gördü ama. Arkadaşlar stratejik oynuyorlar. Ben 3 yapmaya çalışacağım arkadaşlar. 3, 3 vallahi billahi 3 arkadaşlar. Arkadaşlar daha fazla olmuş. Hele şükür öldük 3.4 saniyeden. Arkadaşlar şimdi böyle ekran nereye çıkıyor? Arkadaşlar 52 şimdi son büyük oyuna giriyorum. Birazdan şimdi kutuları açacağım. İnşallah bir karakter çıkar, ne diyorum yani. Arkadaşlar geçen gün bir tane mega kutu açtım. Açmıştım. Normalde 80 mi demiştim, hatırlamıyorum falan. Nasıl olmasa. Büyüklemiştim. Keşke açmasaydım. Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar mega kutudan. Allah arkadaşlar bir de karşı takımdaki de diyorsa. Şöyle bir durduracağım. Şöyle şuraya koyayım. Böyle çok güzel oldu işte. Çünkü orada olunca adamı göremiyorum. Arkadaşlar sen niye AFK'sın? Nerede? Görüyorum. Arkadaşlar şuradan çarptırıp bir şeyler görüyorum böyle. Abi bu Jesse çok güzel kaçıyor yalnız ha. Bir tek kaçıyor. Kaçıp tutuyor yani. Arkadaşlar bunu 3 yapabilir yani, bizi zorlayabilir. Arkadaşlar benim amacım zaten şey yapmak. Bunları ne diyeceğim? Büyük kutulardan bir şey çıkarmak. Zaten benim istediğim karakter. Ben başka bir şey istemiyorum. Karakter olsa bana yeter yani. Mesela bütün karakterler mi? Yoksa yani mesela bir şeyle karşılaştırsak şu mu şu mu diye sorsa mesela biri şu olsun. Bütün o Brawl Stars'taki bütün karakterler mi? Yoksa mesela sadece baştan mı katacaksın? Herkes bütün karakterlerde. Ama mesela bir de ben Fortnite oynadığım için böyle şöyle diyeyim yani. Fortnite'ı bana bütün skinlerle Yoksa kendi hesap bütün skinler mi yoksa en sevdiğim skin mi deseler ben bütün skinler derim. Çünkü en sevdiğim skinin içinde de bütün skinler var. O yüzden mantıklı olanı sevdiğim oluyor açıkçası. Çok saçma bir sonuç aslında. Arkadaşlar bu adam bizi zorladı ya. Ve daha çok canı var. Arkadaşlar içtim işte. Abi bizim adamlar düzgün oynamıyor sanırım. Abi ben nasıl Jesse'ye fake atabiliyorum onu bilmiyorum. Arkadaşlar ya şöyle ekranı kendimi kapatmak istemiyorum ama şöyle kendimi şuraya koyacağım. Ama ben görünmüyorum bu sefer de. Tamam. Şimdi güzel. Biraz şöyle yapalım arkadaşlar. Ah! Oha arkadaşlar değişti. Şuraya koyayım bari. Bizim büyük oyuncuya alalım. Arkadaşlar 3 yapacak durmadan 3 yaptı vallahi. Tamamdır. 3. Adam vallahi 3 yapacak dedim arkadaşlar. Adam 3 yaptı vallahi. Biz buradan geçiyoruz da adam vallahi billahi 3 yaptı yani 3.2. Ama beni geçemedi arkadaşlar. Ben 3.5 3.4 yapmıştım. Arkadaşlar benim rekorum 3. Kaçtı? 50. Arkadaşlar 4 yok. 5 tane küçük kutumuz var. Şöyle hemen savaş topuna girelim. Şu kutuyu tamamlayalım hemen. Şuradan arkadaşlar direkt MZ alalım. MZ'yi aldık arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen bir 4 kutu yapacağım. Sonra hemen kutuyu açacağız arkadaşlar.
I'm so gonna win everything.
Şöyle yapacağım. Şuraya koyayım. Böyle fena değil yani. Tamam. Arkadaşlar televizyon açık biraz.
I'm only here for the trophies.
Arkadaşlar elimizde iyi oynayabilirim yani bence. Arkadaşlar iyi fake attım da radara yakalandım. Lafa bak, radara yakalanma. Ay radara yakalanmak ne ya? Ya oğlum niye AFK'sın? Allah seni kahretmesin. Topu uzağa atabilir miyim? Arkadaşlar Poco iyi oynuyor karşı takımda. Aha 9 canla kaleye gidiyorum. Ah be! Arkadaşlar keşke şuradan gitseydim ha. Şöyle. O zaman o İlko da bulamazdı.
I'm only here for the trophies.
Will destroy you! I'm a zombie.
Abi bir dakika, nasıl attı? Nasıl attı? Top bendeydi.
I'm only here for the trophies.
Ben oto sıktım galiba o yüzden. Arkadaşlar bizim takım çöp neredeyse. Şey Colt falan kötü oynuyor. Yani at onu da bir zahmet. Bot 07 Junior.
I'm so overpowered about this.
Bu sikeceğim ben seni ya.
I won't like your next post!
Abi sürekli böyle Allah Allah diye dalanlar ölüyor ama bir kişi kaldı. Çünkü karşı takım güçlü.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag haters.
Ya oğlum ne yapıyor bu? Oğlum bu mal ya.
Well, I can finally breathe again.
Topu en azından futbolcu falan bulan birine verdiler. Adam elinde adam var. Canım az zaten anasını satayım. Oğlum ya bu Colt ne yapıyor ya, ben anlamadım.
I'm so overpowered about this.
Geri zekalı hakikaten bu Colt. Bu topu ben de alamadım. Rico ne yapıyorsun? Topu uzağa atsana.
Not getting a friendship bracelet!
Topu uzağa at Rico. Rico topu uzağa at. Atma. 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 Atma.
Hashtag I'm so gonna win everything.
1-1 tamam, 1-1 1-1 1-1.
I'm a zombie. My name.
Colt doğru düzgün bir şey yapmamış yani.
I won't like your next post!
Abi zaten Rico ile ben oynamayı biliyorum sadece ya. Rico sakın o gol kendi kalene atma yanlışlıkla.
She's too wrapped up in herself.
Oto sıkıp.
Hashtag haters.
Kanka atarsın. Helal. At onu artık. Evet. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi şöyle hemen. Herhalde çok az diye zaten gelmişti. Evet. Ne? Arkadaşlar gelmedi neyse.
I'm only here for the trophies.
Evet kasamadık. Neyse. Tamam şimdi. Arkadaşlar kutu açılımına başlıyorum. Şöyle kendimi şuraya arayayım. Evet şöyle. Arkadaşlar açıyorum. Önce küçük küçük kutulardan başlayayım. Arkadaşlar şöyle şuraya çekeceğim. Tam şuraya şöyle. Arkadaşlar kaç yazacağını merak ediyorum. Arkadaşlar son kutu. Abi oha ya. Abi ya lütfen ver. Abi o kadar bak hayvan. Abi ya. Arkadaşlar. Son kutu. Hadi. Şöyle totem yapalım bari. Arkadaşlar.
Arkadaşlar zaten ben gizemli çıkmasını istiyorum. Efsanevi çıksın da efsanevi çıkmaz. Çünkü benim zaten efsanevi oranım çok düşük. Açıyorum. Arkadaşlar o kadar kutu kastık çıkmadı. Bir oranımıza bakalım bari. Şu oranımız da çok az yani bizim. Şöyle alalım. Kendimi şöyle şuraya alayım. Arkadaşlar efsanevi oranına bakar mısınız? 571. Gizemli oranı 2698. Yani bak büyük kutuda da öyle. Efsanevi zaten çıkamaz. Sıfır yani. Gizemli de çıkmıyor ki. Neyse arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Hepinize görüşürüz. Kanala abone olmayı diyorum ya. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.